Ne var?
Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber. Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber. Elhamd, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Çek ayağını.
Enişte dur şurayı bir açık.
Bekle yahu.
Vekalet al kiminse kurban.
Nene senin adına mı? Nene. Senin adına mı?
Bir dakika enişte.
Kurbanını kesmeye beni vekil tayin ediyor mu?
Dur bir dakika Yusuf. Açılır açılır. Ne hoş istersen. Bak.
Şiş vardı anne burada.
Şunu tutmamış. Ha. Oğlum ayağına dikkat et.
Haydi gel anne sen. Gel sen.
Vekalet aldın mı?
Nene kurbanını kesmeye beni vekil tayin ediyor musun?
Bismillah, Allahu Ekber de.
Ediyor musun?
Ettim.
Sıkı tut ha.
Ediyor musun?
Ediyorum onu.
Geriye yatsın kafasını. Ha. Yukarıdan as. Tamam.
Bismillahirrahmanirrahim.
Tamam, tamam. Tamam. Koy onu. Şu bıçağı tut iyice. Kafası. Aç suyu aç hemen donmadan.